Merhaba arkadaşlar. Bugün burada bulunan herkesin bir başkasının hayatına etki edecek, onu değiştirecek ve gerçekten bir lider olacak kapasitede olduğuna inanıyorum. Hiç böyle bir soru sordunuz mu kendinize? Neden ben bu eğitimi veriyorum ama insanlar harekete geçmiyor? Benimle aynı eğitimi alan biri başarıya koşarken diğeri neden aynı yerde sayıyor? Bu eğitimi nasıl daha etkili verebilirim? İşte tam da bu noktada size bugün EPF teorisinden bahsetmek istiyorum. EPF, benim yüzlerce binlerce ortakla çalışırken birebir deneyimlediğim, uyguladığım ve sonuçlarını gördüğüm bir sistem. Sadece teori değil, pratik bir yöntem. Arkadaşlar, şunu bilmemiz gerekiyor. İnsanlar mantıkla değil, duygularla karar veriyor. Eğitimde de aynı şey geçerli. Birine sadece bilgi vermek yetmiyor. O bilginin nasıl, hangi duygusal akışla, hangi sırayla verildiği çok daha önemli. İşte bu yüzden EPF devreye giriyor. EPF'i Entry Bias, Personalization Error ve Future Self Bias'tan oluşuyor. Ama korkmayın, isimleri yabancı olsa da aslında herkesin uygulayabileceği kadar sade bir yapı. İlk olarak Entry Bias, yani ilk izlenimin gücü. Karşındaki kişiye ilk söylediğin şey onun aklında çerçeve oluşturur. Eğer direkt ürün anlatırsan o kişi bu benimle alakalı değil diyerek kapatır kendini. Ama son zamanlarda herkes yeni bir yol arıyor. Ben de öyle başladım dersen bir anda seni dinlemeye başlar. Çünkü seninle empati kurar. İkinci olarak personalization error var. Yani insanlar kendi hayatlarıyla ilgili olan şeyleri daha dikkatli dinler, daha hızlı harekete geçer. Eğitimin bir yerinde ben çocuk büyütürken bu işi yaptım dersen çocuk büyüten birisi hemen kendiyle ilişkilendirir. Artık eğitim sadece bilgi değil, bir duygusal bağa dönüşür. Ve o bağ kurulursa o kişi seni takip etmeye başlar. Üçüncü olarak future self bias var. Yani insanlar şu anki zorluklardan çok gelecekteki hayaller için harekete geçer. Şu an biraz daha sabredersen bir yıl sonra hayatın tamamen değişebilir. Bu söz çok güçlüdür. Çünkü hepimiz daha iyi bir hayat isteriz. O hayali gözlerinde canlandırabilirse bugün ne kadar zor olursa olsun dayanır ve siz lider olarak o hayali onlara göstermelisiniz. Bu ay beraber yürüyelim. Önümüzdeki ay gülümseyen biz olacağız. Bu eğitimi kaçırırsan geride kalabilirsin ama iyi değerlendirirsen bir ayda gelirin 3 katına çıkabilir. İşte bu mesajlar insanı harekete geçirir. EPF'yi güçlü yapan şey bu üç yapının birbirine bağlı olması. Yani eğitim sadece bilgi aktaran kişinin işi değil, duygunun akışını planlayan liderin görevidir. Ben Türkiye'deki partnerlerle çalışırken bunu net bir şekilde gördüm. Siz gerçekten çok istekli, çok öğrenmeye açık insanlarsınız. Ama eksik olan tek şey eğitimi bir yapıya oturtmak. Neden bu cümleyi söyledim? Bu kişinin duygusunda ne değişti? Şimdi hangi adımı atacak? Bu kısmı düşünmeden konuşuyoruz. EPF'yi öğrendiğinizde artık bilinçsizce konuşmazsınız. Karşıdaki kişinin ruh halini izlersiniz. Onun yerine koyarsınız kendinizi ve harekete geçmesi için ona bir yol çizersiniz.
Lider olmak artık güzel konuşmak değil, sistemi anlamak ve onu herkesin uygulayabileceği hale getirmektir. Ben bu sistemi yüzlerce kişide denedim. Aynı şeyi söyledim ama biri hemen harekete geçti, biri hiç kıpırdamadı. Neden mi? Çünkü biri psikolojik akışla verildi, diğeri sadece bilgiyle. Siz de bunu yapabilirsiniz. İlk cümlede kendi hikayenizi anlatın. Ben de başta tereddüt ettim ama bir söz beni değiştirdi. Sonra empati kurun. Şu anda yeni bir işe başlamak korkutucu, değil mi? Ben de aynısını hissetmiştim ve son olarak geleceği gösterin. Bu fırsatı iyi değerlendirirsen bir yıl sonra bugünlere gülerek bakabilirsin. Ben başardıysam sen de yapabilirsin. İşte EPF bu. İnsanların duygularını anlayarak, onları harekete geçirecek bir yapı kurmak. Herkesin uygulayabileceği bir eğitim modeli geliştirmek. Sadece hisle değil, sistemle başarıyı kopyalamak. Artık eğitim sadece konuşanın işi değil, anlayanın liderliğinde yürüyen bir sistemin parçası olacak. Bugünden itibaren çok güzel anlattın değil, senin anlattıklarınla harekete geçtim dedirten birisi olun. Bu sizin artık bir lider olduğunuzun göstergesidir. Ve bu yapı sayesinde siz sadece öğrenen değil, öğreten ve etkileyen kişi olacaksınız. Bana güvenin. Bu yapı sizin için çalışacak. Uygularsanız değişim sizinle başlayacak. Hadi birlikte başlatalım. Teşekkür ederim.